Zaten bu sorunun cevabı neydi?
Arkadaşlar, trigonometride bizim için önemli olan nedir?
Birim çember.
Yarıçapı bir birim olan çembere
Birim çember denir.
birim çember diyoruz. Evet, arkadaşımız bu soruyu çözsün şu an. Evet, gördüğünüz gibi bir tane dik üçgen çizdi.
Tamam oldu.
Şimdi bir kere matematik.
Arkadaşım radyo dinliyordu. Biz televizyon izliyorduk olması gerekiyor. Kamyonlar kavun taşırdı. Ben boyuna seni düşünürdüm. Gayet güzel.
Kısa zamanda incelenip hazırlanan bu kitapta birçok hata var. Neler siz diyorsunuz?
İncelenip.
İncelenip. Büyük bir emek harcayarak kazanılan başarılar insanı mutlu eder.
İncelenip hazırlanan bu kitapta birçok hata var.
Büyük bir emek harcanarak kazanılan başarılar insanı mutlu eder. Başlayalım bir tane. Al bakalım. Al bakalım. Ya bunu da anlamamış mı demeyin. Hocanız muhakkak onu böyle kafanıza yatırana kadar anlatsın. Çünkü bir yere anlamadan geçerseniz, karanlık bir bölüm kalırsa diğer konuları anlamakta zorluk çekersiniz. Bakın hadis-i şerifte diyor, ilmin anahtarı soru sormaktır. Soru sormaktan çekinmeyin. Bu nereden çıktı deyin. Bir de gezi sözü verdik. Sizleri böyle sınav öncesi bir gezdirelim. Kafanız dinlensin istiyorum. Daha doğrusu böyle bir talep geldi. Biz de artık uygun gördük.
Evet, var mı başka bir isteğiniz?
Biz öğrencilere Harran Üniversitesi seyahati düzenleyebilir misiniz? Mesela bölümleri yakından görebilmemiz için.
Üniversite gezisi.
Üniversiteyi yakından görelim. Şimdi o sınıfların isteğine göre yapalım. Tamam inşallah. Sizin gibi böyle kalbi güzel, gönlü güzel insanlara hizmet etmek bizim en büyük mutluluğumuz aslında. Bizi başka ne mutlu edecek ki?
Bize sunduğu imkanlar için teşekkür ederiz. Yeni bir parkımız açıldı. Onun için de teşekkür ederiz. Ayrıca bize ziyarete gelmiş, hoş gelmiş. Yani bize bir sürü imkan sağladı. Teşekkür ederiz tekrardan. Biz de hedeflerimize ulaşmak için çabalıyoruz, çalışıyoruz. İnşallah sene sonunda istediğimiz yerlere geliriz de onları sevindiririz.
Ben de kendi adıma başkanımıza çok teşekkür ederim. Bize sunduğu park için de başkanımıza çok teşekkür ederiz.